Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Zülcelal İslam dini korku ve muhabbet üzerinde kurulmuştur. Nasıl bir kuş iki kanatla uçuyor ise o şekilde mümin de korku ve muhabbetle Allah'a gitmesi lazımdır. Hem Allah'ı sevecek, o sevmekle Allah'ın ibadetini, taatini, ihsanı istemek suretiyle yapacak, öbür taraftan da Allah'tan korkacak, günahlardan kendini muhafaza etmesi lazımdır. Bu iki kanatla insan Allahu Zülcelal'e doğru gitmesi lazımdır. Bu da ilk önce Allahu Zülcelal'i iyi tanımak lazımdır. Nasıl merhamet sahibidir? Nasıl kendi kullarına karşı çok şefkatli ve merhametli ve nimetleri onların üzerinde bol olduğunu bilmesi lazımdır. Bahusus bizim bu ahiri zamanda Allah'ın nimetleri sayılmayacak kadar çoktur. Böyle olduğu için Allahu Zülcelal'den haya etmek suretiyle hem korku hem de sevmek suretiyle Allahu Zülcelal'e doğru gitmemiz lazımdır.
Bu müminin iki kanadıdır. Nasıl bir kuş bir kanatla uçamıyor ise mümin de hem sevgi hem korku içinde olması lazımdır. Bunlarla Allahu Zülcelal'e doğru gitmesi lazımdır. İman ve ameli salih. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Daha ondan iyisi var mı din bakımından? Kendi içini, kalbini, yüzünü Allah'a vermek, sonra ve huve muhsinin ibadet yapmak. Ondan daha iyi yoktur buyuruyor Allahu Zülcelal. Ve men ahsenu dinen mimmen esleme vecehu lillah ve huve muhsinin. Bu Allahu Zülcelal bize nasip ettiği için Allahu Zülcelal'e çok hamdü sena yapmamız lazımdır. Görüyoruz bazı kimselere Allah nasip etmemiş. İman nasip etmiş ise de mühsin değildir. İbadet sahibi değildir. Daima günahlarla meşguldür. Bu şekilde bu manzarayı Allah bize nasip ettiği için Allahu Zülcelal'e çok hamdü sena etmemiz lazımdır. İslam dini iki şeydir. Bir tanesi ayet-i kerime diyor: Men ahsenu dine mimmen esleme vecehu lillah. Esleme vecehu lillah, yani içini, yüzünü, her şeysini Allah'a teslim etmiş. Kendi kalbini Allah'a bağlamış. Ve huve muhsinin ikincisi. İkincisi ve huve muhsinin, yani taatle meşguldür, günahları terk ediyor, fakirlikle, huşu'le, ihsanla hatta.
Cibrail aleyhissalatu vesselam, Peygamber aleyhissalatu vesselam demiş, İhsan nedir ya Resulallah? İhsan budur. Allah'a ibadet ettiğin zaman sanki Allah'ı görüyorsun gibi. Eğer sen onu görmüyorsan o seni görüyor gibi düşün. Her ikisi de iyidir. Allah bizi görüyor gibi düşündüğümüz zaman murakabedir. İyidir o da. Biz Allah'ı görmüyoruz ama Allah beni görüyor düşüncesiyle ibadet etmek Allah'ın yanında çok makbuldür. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halilen. Allah İbrahim Peygamber aleyhisselam kendine halil olarak, dost olarak, mühib olarak seçmiştir. Ama diyeceğiz böyle rastgele yapmış. Değil. Rastgele değil. Öyle ibadetle, öyle cehdle, öyle yani yeryüzünde onun kadar yapan sanki yoktur gibi böyle Allahu Zülcelal'e karşı davranmıştır. Bu ibadet bir tarafa, bir rivayet de diyor ki bir melaiket geliyor onun yanına, böyle güzel bir sesle, Allah'ın melaiketi güzel bir sesle, nazik bir sesle Allah'a zikrediyor. Öyle İbrahim Peygamber'in hoşuna gidiyor. Bir daha söyle. Yok, bedava söylemem. O zaman İbrahim Peygamber Aleyhisselam çok zengindi. Develeri, koyunları, köleleri, böyle ovaları dolduruyordu. Bu malum hepsi sana olsun, bir daha söyle. O kadar Allah'a aşıktı. O kadar Allahu Zülcelal'den Allah halimdir, Allah kerimdir. Böyle söylediği zaman onun hoşuna çok gittiği için bir daha söyle, bu malum hepsi sana olsun. Bir daha söylüyor, birincisinden daha güzel bir sesle gene Allahu Zülcelal zikrediyor. Bir daha söyle üçüncü, benim evlatlarım da hepsi sana olsun.
Böyle deyince melaik diyor, ne senin malın ihtiyacın vardır, ne senin evladın ihtiyacın vardır. Ben seni imtihan ettim. Hakikaten sen Allah'ın halilisin. Yani öyle İbrahim Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle Allah'a seviyordu. Malını, evlatlarını, kendi ruhunu da verecekti ki bir kişi onun yanında Allah halimdir, Allah kerimdir deseydi o kadar kendini fedakarlık yapıyordu. İşte böyleydi İbrahim Peygamber aleyhisselam. Allah da ayet-i kerimede buyuruyor: وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halilen. Allah İbrahim'i halil olarak, dost olarak, mühib olarak kendine seçti. Bu hepimize ibret olsun. Ne kadar insan Allahu Zülcelal'e karşı samimi ise o samimiyete göre Allah da Azze ve Celle ona makam, rütbe, kıyamet gününde istediği şekilde ona verecektir. Hatta istediğinden daha fazla. Çünkü diyor Allah öyle veriyor. İnsanın kalbine hatara olarak da gelmiyor. Allah bunu verecek, Allah bunu verecek. Ne kadar sayansa eksiktir. Bizim istediğimiz, biz düşündüğümüzden eksik biliyoruz. Allah daha fazlasını verecek. Allah böyle Allah'tır Azze ve Celle. Ne mutlu ona, Allah'a böyle İbrahim'in bir cüzü gibi samimi olsun Allahu Zülcelal'e karşı, hem ibadet bakımından hem sevgi bakımından. Evet, eğer insan düşünürse bu gibi karlar, bu gibi kıymetli olan şeyler önümüzde olduğu halde bu kısa bir zamandaki dünya zamanı ona kurban etmek çok akılsızlıktır. Kendimize yazık etmiş oluyoruz.
Hiç olmazsa bilelim biz eksik yapıyoruz. Daha fazla yapmam lazımdır. Daha fazla Allah'la layıktır. Allah'a yalvaralım. Ya Rabbi bu kadar benden geliyor. Sen buyurmuşsun ve hulikal insanu zaifen. İnsan zayıf olarak yaratılmış. Ben zayıfım. Bu kadar yapabiliyorum. Keşke ben daha fazla yapabilseydim. Bu şekilde istersek Allahu Zülcelal id'uni istecib lekum buyurmuştur ayet-i kerimede. Dua edin, isteyin, ben de size vereceğim, kabul edeceğim diye Allah bize emretmiş. İsteyelim Allahu Zülcelal'den. Ne kadar yaparsak biz Allahu Zülcelal'in hakkını yerine getirmiyoruz. Allah buyuruyor ayet-i kerimede. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Allahu Zülcelal'in hakkı, azameti, kudreti, insana ona karşı yapacak olan şeyler insan eksiktir onda. Yapamaz. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Biz tam Allahu Zülcelal'in hakkını yerine getirmiyoruz. Allah buyuruyor. O zaman burada bize bir işaret var. Allah çok büyüktür. Allah çok azimdir. Allah daha daha çok layıktır. Ne yaparsak, bak peygamberler dahi, melekler dahi kıyamet gününde diyorlar ya Rabbi, bazıları daima secde, bazıları daima rükûde, bazıları daima ayakta. Böyle olduğu halde ya Rabbi biz senin hakkını yerine getirmedik diyorlar. Ne uyuyorlar, ne içiyorlar, ne duruyorlar. Devamlı ibadet yaptıkları halde diyorlar biz senin hakkını yerine getirmedik. Bak onun için diyor وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. O zaman ne kadar yaparsak biz de diyelim ya Rabbi ben eksik yaptım. Ve hulikal insanu zaifen ayeti kerimeyi hatırlayalım. Ben zayıfım ya Rabbi, bu kadar yapabiliyorum. Sen benim yaptığımı tamamla kendi fadliyle, keremiyle, ihsanıyla ya Rabbi.
O zaman bu kadar Allah azimdir, kudret ve azamet sahibi, kimse onun hakkını yerine getirmiyor. Ayet-i kerimede buyuruyor, فَفِرُّوا اِلَى اللّٰهِ. Allah'a doğru kaçın. Allah'tan kaçmayın ha. Allah'a doğru kaçın. Allah'a doğru gidin. İbadetle, zikirle, yalvarmakla, tövbeyle Allah'a doğru gidin. Buyuruyor Allahu Zülcelal. O zaman samimi olan kimseler diyorlar, Ya Rabbi biz de geldik sana, bütün insanları, dünyayı, her şeyi bıraktık, sana geldik ya Rabbi, bizi kabul et. Biz de onlar gibi böyle yapalım. Allahu Zülcelal de bizi kabul ettiği zaman zayıf ibadetimizle, az ibadetimizle gene bizi kabul eder inşallah. Yeter ki kul kendini Allahu Zülcelal'e karşı göstersin. Fakirliğini, zayıflığını, kulluğunu. Allahu Zülcelal ve esra bi abdihi. Kulluğu seviyor Allah Azze ve Celle. Dememiş ve esra bi nebihi ve rasulihi. Peygamber Aleyhisselam Mi'raca götürürken demiş ve esra bi abdihi. Kulu götürdü. Değil mi? Nebiyi götürdü, Resulü götürdü. Allahu Zülcelal kulluğa seviyor. Kul olalım Allah'a. İşte bu tövbemiz de bu kulluk vazifesidir. Özür dilerim ya Rabbi, pişman oldum, hata yaptım sana karşı. Yani bu tövbe esasen zaten vaciptir. Ayeti kerimede geçiyor, vaciptir tövbe. Ama insanlar bilmiyorlar vacip olduğunu. Niye de bilmiyorlar? Dünyada bir hata yaptığın zaman bir kimseye karşı özür dilemek lazımdır o bana diyoruz. Ha. Sen kulsun, o da kul. Özür dilemek istiyorsun ondan. Niye peki Rabbine karşı hata yaptın, özür dilemek lazım değil mi? Ha. Burada tövbe etmeyenler ne kadar yanlış olduğunu anlaşılıyor değil mi? Adam ki sen Rabbine karşı, o azamet ve kudret azamet sahibi olan Rabbine karşı hata yapmışsan, Senin karşısındaki olan bir insan kul, sen ona karşı o sana karşı bir hata yaptığı zaman ondan özür diliyorsun ama sen kendi Rabbine karşı özür dilemiyorsun. Tövbe özür dilemektir. Başka bir şey yok. Onun için döndüğümüz zaman hiç olmazsa hepimiz kendi cemaatimize kiminle oturuyorsak durum böyledir. Özür dilemektir hata ettiğimiz zaman Allahu Zülcelal'e karşı. Tövbe de özür dilemektir. Bu şekilde söylediğim gibi anlatın onlara, biraz anlayacaklar inşallah Teala. Allahu Zülcelal hepimizden razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.